Süt Kardeşler başlıyor.
Süt Kardeşler yayında.
Kulaklarında sürekli takılı, sağ kulaklarında, solaklarda sol kulaklarında. Bak ona dikkat et.
Matrix'teki Ajan Smith gibi.
Tabii ajan gibiler. Bunlar genelde beyaz yakalı oluyorlar. Beyaz yakalı, bankacı, reprezent. Sürekli kulaklıkla geziyorlar. Sanırsın sürekli böyle bir yere online'lar, bağlanmışlar. Sürekli birileriyle konuşuyorlarmış gibi. Aslında konuşmuyorlar da.
Ya o şundan dolayı ama telefonla çok konuşulan mesleklerde, bu satışla ilgili falan mesleklerde bazen uygun pozisyonda olmadığın zaman telefonla konuşman gerekebiliyor. Mesela araba sürerken gibi durumlarda telefonla sürekli konuşman gerekebiliyor. O insanlar için bir temel ihtiyaç o kulak uzuvu. Onu taktıkları zaman mesela araba sürerken rahatça konuşabiliyorlar. Benim çevremde de var mesela.
E tamam, araba sürerken konuşabilirsin de normal hayatında yemek yerken de kulağında, biriyle görüşürken de kulağında.
O bir konfor ama ya. O bir yerden sonra alışkanlığa dönüyor yani. Araba sürerken ki o konforu alınca yürürken de onu kullanayım. Şuradan bir kulağıma dokunayım mesela bir tıkla işte telefonu cevaplayıp konuşarak yürümeye devam edeyim.
Rahatsız etmiyor mu adamı? Rahatsız etmiyor mu?
Alışıyor ya insan. Bence şey yani kullanışlı.
Sen kullanıyor musun?
Evet ben de bazen kullanıyorum. Ama benim,
Sürekli kulağında yani. Sürekli ben seni hiç öyle görmedim sürekli kulağında. Olsaydı tuşuna falan basardım.
benimki şey benimki öyle tam olarak ajanınki gibi değil yani böyle. Benimki kablolu o kadar. Yani mesela kablosuz bu
Kablolu ne ya abi? Ben Bluetooth'tan bahsediyorum. Kablolu mu kaldı ya?
Bluetooth Bluetooth ama kablolu Bluetooth. Yani
Kablolu Bluetooth. Ah!
<laughs> işte yani o kablo telefona uzanan bir kablo değil de kulaktan kulağa uzanan bir kablo.
Abi ondan bahsetmiyorum ben. O hiç havalı değil lan.
Ben de
Çok itici. Gerçekten
o şey gibi oluyor böyle. Mesela eskiden var böyle yaşlıların taktığı yakın gözlükleri var ya arkasına bir ip takarlar.
sinek gibi olursun.
Enseden bir buluşur böyle. O öyle bir kulaklık benimki.
Senin kulaklık şey ya, ucuzluk marketlerinde satılıyor.
Enseden kablosu.
Eskiden de mesela şey vardı. Radyo vardı, hatırlar mısın? Şeyli böyle mavi, ucu böyle pembe gibiydi.
Ha, evet evet.
Çin malıydı.
Evet evet.
İlk böyle şey Walkman gibi.
Evet.
O onun atası işte abi. Onun atası o.
Aynen. Ya benimki biraz daha böyle yakın gözlüğü gibi. Arkadan iple bağlı gibi.
Sana gerçekten bir kez daha saygı duydum. Sen gerçekten onu hayatını kolaylaştırsın diye kullananlardansın.
Evet benimki herhangi bir
Ama bak benim bahsettiklerim farklı abi. Hava atmak için böyle yürüyüşleri falan değişiyor onunla gezerken. Tam mesela seninle bir şey konuşurken mesela pat tuşa basıyor.
Mehmet Bey yalnız öyle değil falan. Konunun ortasına Mehmet giriyor. Onunla konuşuyor, sonra pat sana geri dönüyor.
Bazen mesela bazen
Bozuluyorsun anasını zaten. Niye benim kulaklığım yok diyorsun. Sen telefon eline alıyorsun. Seni biri aradığında kulağına götürüyorsun falan. Utanıyorsun. Adam seninle konuşurken tık Mehmet'e geçiyor.
bazen mesela konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Sen de sana söylediğini sanıyorsun ama aslında kulağında birisi varmış, onunla konuşuyormuş. Böyle durumlarda olabiliyor.
Evet, çok itici değil mi?
Değil ya bence.
İtici ya, yapma gözünü seveyim Tayfun ya. Sen niye bu kadar savundun ki?
Ona gelene kadar.
Bence sen niye savunuyorsun biliyor musun? Para biriktiriyorsun, o kulaklıktan alacaksın.
<laughs>
<laughs> O adamlar gibi gezeceksin.
Evet, hedeflerim arasında var.
Bir tanesi şey yazmıştı, ben internette gördüm. Bu tip adamlar diyor dar kalıp ceketle kombin ederler ve Garanti Bankası'nda bolca bulunur bu tiplerde. Oradan oraya umursamaz tavırla yürür dururlar. Ananızı mı ikeceğim hepinizin geliyorum der gibi de bir <laughs> havaları vardır diye yazmış.
Ya şimdi bu eğer bir kulaklık takmayla öyle bir hava olacaksa herkes yapabilir o zaman. Yani o zaman insana derler ki sen de yap yani. Sen niye yapmıyorsun? Tak kulaklığını sen de yap. Engel olan mı var? Tutan mı var? Yap ya. Eğer havalıysa yap yani.
Abi yapabilirsin de blazer ceket falan giymen lazım. Kravat takman lazım.
Yani şimdi o kısmı pahalı.
O kısmı pahalı. Kurumsal bir yerde 4000 liraya çalışıyor olman lazım ve o kulaklığı takıp sanki böyle o şirketi sen yönetiyormuşsun gibi hareketler yapman lazım. Lan yemek yerken de ulaşamazsınlar sana. Ya da telefonla al alo de yani.
Olabilir.
Yani bana garip geldi. Sen normalleştirdin. Bakalım.
Şimdi her zaman da fikirlerimiz uyuşmayacak ki. O zaman biz burada neden bu açık oturumu yapıyoruz? Hocam bazen fikirlerimiz havada çarpışacak.
Tabii canım, aynen öyle.
Cici Bebe hakkında ne düşünüyorsun? Yani mesela hala tüketiyor musun? Cici Bebe yer misin? Yiyor musun?
Eskiden cici bebe yerken utanıyordum. Söylemiyordum.
Niye utanıyorsun?
Hatta bilmiyorum, utanıyordum.
Ben de utanıyorum.
Markete gidip bir süt bir cici bebe demeye utanıyordum.
Ben niye utanıyorum? Bak ben de utanıyordum mesela. Ben niye utanıyordum? Onu bir bebe bisküvisi yazıyor ya üstünde. Bir bebek gıdası.
Evet.
Sanki böyle hani çoluğun çocuğun rızkını yiyormuşum gibi hissediyordum. Üzerinde de böyle bir bebek fotoğrafı var mesela. Ona bakıp suçluluk duyuyordum. İşte sanki onun yemesi gereken bir gıdayı ben tüketiyormuşum gibi bir algı oluyor. Vicdan azabı oluyor ama aslında şöyle bir durum var. Bunu ne kadar çok insan tüketirse firma bundan para kazandığı için daha çok üretir. Daha hani burada bu bir talep var diyerekten daha çok üretilmesini sağlar. Sonra öyle düşünerek kendi vicdanımı rahatlattım. Ama mesela markete gittiğim zaman ilk başlarda ben de o utanma oluyordu bende. Mesela bir markete gidip de işte merhaba bir cici bebe bir süt demeye utanırdım. Yanına da böyle böyle işte daha sert şeyler işte bir Mesela adını yanlış söylerdim bilerek şey yapardım.
<laughs>
Mesela bir bebe neydi onun adı ya? Bir tane bebek bisküvisi. Market sahibi adam soruyor böyle. Cici bebe mi? Harbi bebe mi? Cici bebe mi? Ya işte o ilk dediğinden.
He. <laughs>
İlk dediğinden birinci. Ondan bir tane yanına bir Winston Box. İki tane de bira. <chuckles>
Ben şeyi hatırlıyorum. Seninle oturup böyle akşam bir şey içeceğimiz zaman işte kanka git markete bir şarap al, üstüne bira al, sigara al. Bir de sabah cici bebe yeriz, <laughs> cici bebe al diyor.
<chuckles>
Adam da şaşırıyordu. Lan bunlar nasıl bir manyaksa diyor. Geliyorlar ekstra ekstra işte yüksek alkollü biralar şunlar bunlar. Bir de cici bebe süt. Lan adam acaba düşünüyor mu? Bunların çoluğu çocuğu var. Her gün süt alıyorlar, şey alıyorlar.
Ama şimdi sabaha kadar alkol tüketilen bir akşamın sonunda sabah kalkıldığı zaman böyle mide çok kötü bir durumda oluyor. Normal bir kahvaltı yapamayacak durumda oluyorsun. O sabahların vazgeçilmez kahvaltısı cici bebe ya.
Evet, mükemmel bir şey ya.
Mideyi yumuşacık yapıyor. Böyle karnını da doyuyor. Gerekli karbonhidratını, kalorini falan da almış oluyorsun. Güzel bir gün geçirmeni sağlıyor yani.
Yeniden doğmuş gibi oluyorsun, evet.
Aynen ya. <chuckles> Zaten <chuckles> oradaki bebek bisküvisi hani bebe bisküvisi mantığı da o. Yani yeni doğmuş gibi o fotoğraftaki o üstündeki fotoğraftaki bebek gibi hissediyorsun. Hayata yeni başlamış gibi.
Direkt yiyince göbek şişiyor zaten onda, biliyor musun? Böyle bir bebek göbeği çıkıyor, ayva göbeği çıkıyor böyle bir.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Eğer Cici Bebe reklam yapacaksa bu reklamı biz yapmalıyız ya. Ben o kadar savunurum. Ben Cici Bebe'nin şeyini yazarım. Reklam metnini yazarım yani.
Ben de oynarım sen yazarsan. Bana hafutu geçirirsin kanka. Elime verirsin cici bebeği. Kase kase yerim.
Yani tüketilir ya her yaşta. İnsanlar Cici Bebe konusunda kendini sınırlamamalı.
Bence bizim gibi düşünen bir sürü erkek vardır cici bebe, gizli gizli cici bebe yiyen.
Evet, bence
Ve bunu Telegram grupları vardır. Gizli gizli mesajlaşıyorlardır. <laughs> Hadi bugün cici bebe yiyelim diye.
bunu uzun bir süre itiraf etmedi insanlar. Yani uzun bir süre insanlar konuşmadı ama insanlar ilk çıktığı günden beri Cici Bebe'yi tüketiyorlardı. Yani yetişkinlerden bahsediyorum. Aslında bebeklerden çok yetişkinler tüketiyor bunu.
O zaman üstüne bebe bisküvisi yazmasınlar. Niye bebe bisküvisi yazıp sınırlandırıyorlar ki?
Evet, insanları böyle suçluluk duygusuna, o bir bisküvi sadece yani onu kategorize etmemeleri lazım.
Kategorize ediyorlar, evet. Bisküvi bebeler sever olabilir hani. Bebekler çok seviyor olabilir.
Evet. Bebeklerin
Kendinizi bebek gibi hissetmek istiyorsanız bak slogan da buluruz ha. Bize sponsor olurlarsa.
slogan da evet. Yeniden doğmuş gibi hissetmek istiyorsanız Cici Bebe.
Sadece cici bebe değil ama bak Hari Bebe aynı tadı vermemişti, hatırlıyor musun? Bir ara denemiştik.
Evet ya. Hani şimdi burada belki
Ucuz diye almıştım. Ona göre ucuzdu. Hadi dedim Hari Bebe var.
yok yok aynı
O aynı şeyi vermemişti. Fiyat performans değildi.
olmuyor ama markete gitmek için tartışırdık ya, hatırlıyor musun?
<laughs>
Sana derdim git git şu tekelden Cici Bebe al derdim. Sana derdim ben almam, bu tekel bayi beni tanıyor. <chuckles>
Halbuki tanısan olur değil mi?
Sanki yasa dışı bir şey alıyormuşuz gibi böyle bir saklanma durumundaydık.
Banyo yapmakla duş almak arasındaki fark nedir?
Şimdi banyoda kirlerinden arınmak için yani evet, banyoda bir liflenirsin.
Kırklanma diyorlar, o mu?
Duşta mesela liflenmeyebilirsin. Duş biraz daha ritüeldir yani. Ama banyo zorunluluk yani. Duşu mesela öylesine de alabilirsin. Yani canın sıkıldığı için duş alabilirsin. Böyle sıcak suyun altında bekleyebilirsin. Ama mesela canın sıkıldığı için banyo yapmazsın. Banyo bir çaba ister. Banyo yani banyoda
Nasıl yani? Planlı mı olur? Şöyle diyelim mi? Banyo planlı, duş plansız mı?
ikisinde de aslında plan plan olarak mesela ama banyoda daha öncesinde planlarsın.
İngilizce'deki zamanlar gibi lan, bu ne biçim bir şeymiş?
Evet, yani banyoda biraz daha öncesinde planlarsın.
Geçmişte yapıyorsun ama şimdi de yapmadığın şeylerde kullandığın bilmem ne ekiyle.
Evet, geçmişte yapmışsın ama etkisi hala devam eder. Mesela duşun etkisi o kadar devam etmez.
<laughs>
Banyonun etkisi devam eder yani. Hani sağlam bir banyo yapmışsan en az 3 gün pürüpak tutar yani. Temiz kalırsın. Böyle derini aşındırana kadar böyle liflenirsin. Saçını iki defa şampuan.
Peki tam bir banyoda yetişkin bir insan neler yapar?
Evet. Liflenir. Yani gerekli lifleriyle.
Odayı önce ısıtmaz mı? Planlı ya.
Tabii. Yani mesela banyo,
Soba mesela kışın kalorifer falan yoksa soba koyar ısıtır.
evet bir elektrikli soba koyar o balkon banyonun içine. Balkona niye?
Şimdi bence duşta bunu yapmaz. Çünkü girip çıkacak ya hemen. Şipşak.
Aynen.
Banyoda bir ısıtır. Ben olsam ısıtırım.
Duş daha kısa sürer. Ya bazen mesela duş psikolojik arınma için de duş alabilirsin. Hani o dedim ya sıcak suyun altında bekleme durumu. Pis,
Ama banyo yapmazsın değil mi? Psikolojim rahatlasın. Canım bugün çok sıkkın. Bir banyo yapayım değil mi?
canım çok de kendine böyle lifle işkence yapmazsın ya. Ama mesela duş
Banyoyu hep istemeden yaparsın sanki ya, değil mi? Bir de. Zorun hani böyle artık üşenerek biraz da
ya artık evet, yeterince kirlendiğini düşünmüşsündür. Bu hayatta artık çok kirlendiğini, artık yeni bir hayata başlamak istediğini hissedersin. <chuckles> Banyoya öyle girersin yani.
kendimi bir sabunlayayım dersin.
Ya banyo uzun sürer bir de. Daha çok su tüketirsin. Duş o kadar uzun sürmez yani.
Duş herhalde bir kafayı köpürtürsün çıkarsın ya.
Evet yani kafayı köpürtürsün. Bir saçını falan.
Kafayı ama kesin köpürtürsün.
O suyun altına girdiysen onu yapacaksın zaten. Ama banyoda öyle değil ya. Banyoda
Komple köpürürsün.
komple köpürürsün.
Steakhouse'larda var ya orta pişmiş et. Onun gibi olup çıkıyorsun değil mi onda?
Evet. O kıvamı olacak. O kıpkırmızı olacaksın. Bir de üç kere ağza, üç kere buruna su verirsin. Vücudunda iğne ucu kadar kuru yer kalmaz.
Bir de banyo yaptığın zaman mesela eski kıyafetlerini bir daha giymezsin. Mesela duşta sadece iç çamaşırını değiştir, tamam.
Evet.
Ama banyo öyle değil abi. Banyo yaptığın zaman komple pijama takımını değiştirirsin, yeni çorap giyersin, saçlarını tararsın, fönlersin.
Ya banyo, aynen öyle. Banyo yaptığın zaman yatak çarşafını bile değiştirirsin yani.
Kulak çöpü kullanırsın kulağını falan. Evet, çarşafını da değiştirirsin, abartırsın.
Çarşafını değiştirirsin, üstündeki kıyafetleri komple banyoya atarsın.
Bir de şimdi üç ağza üç buruna falan yaptı ya.
Evet.
Ondan sonra daha temkinli uyursun.
Evet. Kötü rüyalar görmezsin. Misafirlikte tuvalete gittiğin zaman kendini nasıl hissediyorsun? Yani sana ait olmayan mesela bazı insanlarda öyle bir şey vardır. Evi olmayan yerde bazı ihtiyaçlarını şey yapamaz. Tam verimli gerçekleştiremez. Öyle bir hisse kapılıyor musun? Emanet bir tuvaletteyim, rahat edemiyorum falan durumlar oluyor mu?
Ya sanmıyorum ki insanlar ben misafirliğe gideyim de işte Tayfunların evine tuvaletimi yapayım demez. O plansız gelen bir şeydir bence.
Evet.
Planlı olsa evde yapar.
Evet.
Petrol ofisi bir yerde yapar. Ama şimdi misafirlikteki tuvalet anı çok şey yani. Kendince böyle içinde bir dakika belirliyorsun. Diyorsun ki uygun vakti kolluyorsun muhabbette. Gidiyorsun ama çok da uzun gelmemelisin sanki, hani çok kalmamalısın gibi hissediyorsun.
Çok uzun kalmışsan, çok, çok uzun kalmışsan çıkınca bir açıklama yapıyorsun.
Enteresan bir durum ya.
Bir açıklama yapman lazım kamuoyuna. O salondaki insanlara belirtmen lazım. Ya işte biraz kaldık da <laughs> şeyden dolayı.
Bir dakika ya, aynen. Bir dakika ya. Konuşmam lazım deyip.
Evet.
Ne olabilir açıklaması?
Yani o şöyle olabilir. İçeride ne aklıma geldi biliyor musun mesela? Yani yeni bir fikirle, bir aydınlanmayla gelmiş.
<laughs>
Sanki o iş için değil de düşünmek için gitmiş gibi. Neyi düşündüm biliyor musun diyerek mesela konuyu değiştirmek. Yeni bir konu açmak.
Ya da o konuyu deminden beri dinliyormuş süsü vermek değil mi? Hep oradaydım aslında. Aslında ben 20 dakikadır oradaydım.
Evet, o da şey, hiç gitmemiş gibi. Sanki orada hemen sohbete dahil olup o da bir yöntem.
Ya bir de şey var. Şimdi başkasının tuvaletine bir şey yaptığın zaman inceleyip sık dokuyorsun temizlikte.
Tabii yani o
Yani çıkmadan önce bakıyorsun bir göz kontağı. Evet, birinci kapak temiz, ikinci kapak temiz. Evet, peçeteler yerli yerinde.
bir boş ve emniyette ve bir
Bence öyle. Yani ben nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak olayı var ya. Ben eskisinden temiz yapıp çıkıyorum. Çünkü arkamızdan laf söylemesinler. Geldiler, yediler, içtiler.
yediklerinin bir kısmını da hatıra olarak burada bıraktılar.
Bu arada bugün bir haber gördüm. Japonya'da yere izmarit atanlardan DNA örneği alıp muhtemel yüzlerini Böyle bir şeyle resim şeyini çıkarıyorlarmış.
Ha evet, ben de gördüm onu fotoğraf olarak.
Gördün mü? Aynen.
Evet, biyometrik olarak çıkartıyorlar fotoğraflarını, böyle yayınlıyorlar. İşte bu hayvan yere izmarit attı diye.
Evet. İşte keşke tuvaletlerde de bu olsa. Özellikle ortak kullanılan yerlerde, petrollerde, AVM'lerde, iş yerinde.
Ya ben mesela askerdeyken o kadar kötü manzaralar gördüm ki tuvalette. Yani bunu bir insan bırakıpmış gitmiş olamaz. Yani bu bir gökten düşen bir gök cismi mi acaba? Bir insandan kopmamıştır bu. Ya da bir maden sahasından alınan bir karot örneği mi?
Evet.
Böyle çok enteresan şeyler gördüm yani maalesef.
Kimse de üstüne alınmıyor Tayfun.
Zaten o tarz durumda
Ben değilsem kim? Sen de değilsen, sen değilsen benim zaten. Ben yapmadım, sensin. Diyor ki ben de yapmadım. Kim yaptı? Temizlikçi zaten yapmaz. Kendi temizliyor abi ya. Yani çok boktan bir konu. <laughs>
Evet, konu boka sardı. Ben de onu hissettim bir an. Ama zaten tuvaletle ilgili konuşulan bir konunun oraya sarabileceğini tahmin etmemiz lazımdı.
Tabii insan haklarına falan da bağlamaya çalıştım da olmadı.
Evet.
Temel düşünce özgürlüğüne bağlayamadım Tayfun. O zaman süt kardeşlerimize şunu diyelim. Utanmasınlar, gitsinler, yapsınlar. Muhabbete de ortadan dalmasınlar. Bir açıklama yapmak zorunda değiller. Gayet insani bir ihtiyaç.
Ama şimdi uzun kalan insan herhangi bir açıklama, o çok uzun kalan insan geldiği zaman mesela eğer o konuyu değiştirmezse konunun kendisi haline gelebiliyor yani. Mesela oradaki insanlar şaka yapıyor bu sefer. Ya kilo vermişsin ya, bayağı değiştin ha <laughs> falan. Görmeyeli çok değiştin, nerelerdeydin gibi ona yönelik bu sefer şaka malzemesi olabiliyor.
Gerçekten soran var ya neredeydin diye.
Veya ne yapıyordun? Neden bu kadar uzun sürdü?
Bilmem, şaka bir yana ben eskiden gerilirdim de şimdi gayet iyi neredeydin dediklerinde tuvaletteydim. Şunu şunu yapıyorum. İstersen Excel şeklinde de size gönderebilirim. Saygılarımla <laughs> deyip şey yapabilirim yani.
Öyleyse bir podcast'imizin daha sonuna mı geldik?
Podcast'imiz sonlanıyor. 8. bölümün sonu.
8. bölümün sonuna geldik. Haftaya yine bir pazar, yine bir podcast'le
Pazar günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
görüşürüz.